Çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim. Dinliyorum.
Marmara Üniversitesi Ders Belgeliği adına buradayım.
Ne güzel.
Biz atölye olarak, öğrenciler olarak bizim için aynı zamanda tabii tüm ülke için çok kıymetli bir sanatçısınız.
Sağ olun.
Resimlerinizde hep İstanbul'u, doğayı resmediyorsunuz. Doğanın sizdeki etkisi nedir? Neden bu kadar yoğunlaştınız bu alana?
Valla ben aslında bunu açıklamak zor. Yani işte ben çocukken de resim yapardım.
Hı hı.
Bir bakıyorum şimdi 15 yaşında yaptığım resimleri iyi ki saklamışım. Yani o resimler yine böyle doğayla ilgili ve şimdiki yaptığım resimlerle neredeyse örtüşecek kadar bir üslup birliği içinde.
Hı hı.
Onun için bunu mesela Mısır'da 1971'de bir İskenderiye Bienalinde bir ödül kazanmıştım. Orada Mahmut Hilmi miydi? Soyadı Hilmi. Bir felsefeci sordu neden ağaçlar, neden dağ diye. Ben o zaman şöyle dedim, yani biz böyle bir bahçe içinde bir evde büyüdüm. Hani o derler ya penceresinden badem ağaçları falan girer, böyle yuvarlak pencereleri olan bir evdi. Çocukluğumuz orada geçti. Ve okula giderken de ben Balıkesir'de okudum. Liseye giderken parkın içinden geçerdik. Çok güzel bir parkı vardı Balıkesir'in. Oradan geçer giderdik. İşte hep doğanın içinde, böyle kenti yukarıdan görürdüm, lise yüksek bir yerdeydi. Hani dedim herhalde bunlar. Dedi olabilir ama dedi daha başka. Valla dedim ben bu kadarını söyleyebiliyorum. Siz ne diyorsunuz? Bana o şunu söyledi. Dedi Batı materyalist bir toplumdur. Ama Doğu, hani o uzak doğuda dededen toruna seramik çamurunu hazırlıyor onlar için. Yahut da dedi bir ağaç dikersiniz, meyvesini siz yemeyebilirsiniz ama çocuklarınız, torunlarınız yer. Yani kendiniz için değil ama başka kuşaklar için bir şey yaparsınız. Yani bunun dedi doğaya tutkunun böyle bir açıklaması da olabilir. O yüzden herkes kendine göre bir açıklama yapabilir ama herhalde doğa her şeyle bize birçok şeyi veren, duygularımıza karşılık veren, ona baktıkça, onu hissettikçe, onu keşfettikçe çok derinlere inecek duyarlılıklar, bilgiler elde edebileceğiniz bir ortam, bambaşka bir şey. O yüzden insanlar doğadan koptukça insanlıktan kopuyorlar belki.
Hı hı.
O yüzden ben hep doğayla bütünleşmeyi, onunla beraber olmayı tercih ettim.
O nedenle belki kentler de gir dışa derim ama onların arkasında hep gizli bir doğa var. Gizli bir onları sadece eskiden olduğu gibi kentler yapmıyorum şimdi, soyutlamalar yapıyorum. Yine onların arkasında doğa var.
Çok teşekkür ederim. Bir de biz aynı zamanda resim iş eğitimi alıyoruz. Yani resim öğretmenliği. Siz de senelerini öğretmenliğe vermiş biri olarak.
Evet.
Şu an Türkiye'deki sanat eğitimini nasıl görüyorsunuz? Eksikleri sizce neler?
Şimdi bence sanat eğitiminden çok, yani çok iyi eğitim de alsanız, sanat aslında bütün dünyada fire veren bir meslektir. Yani her bitiren tanınmış bir sanatçı olmuyor. Yani %3'ü 5'i ancak oluyor. Ve o nedenle yani bu mesleğin gereği herkes o işi yapmıyor. Yani bir şey olsan, doktor olsan, bir işte avukat olsan mutlaka köyde de, kentte de, kasabada da bu işinizi yapabilirsiniz yahut uluslararası bir doktor olursunuz falan. Ama sanat öyle değil. Hemen yılgınlığa uğruyorsunuz, sergi açıyorsunuz, işte gidip geliyorsunuz. Kimse ilginizi göstermiyorsa bırakıyorsunuz o zaman. Başka nedenlerle bırakıyorsunuz. Bir de tabii ekonomik nedenlerle, yani eğer işiniz değer görüyorsa, ilgi görüyorsa, ondan yaşamınızı sürdürecek daha yüksek bir standart yakalıyorsanız o zaman daha tutkuyla bağlı oluyorsunuz. Ama sizi ciddiye almıyorlarsa, ülkede sanat ciddiye alınmıyorsa, bir gelecek garantisi yoksa hevesi kırılıyor insanların. O bakımdan ben şanslı bir insanım. Büyük bir tutkuyla bağlı oldum. Yani o tutkunun karşılığını da her zaman gördüm. Birincisi bizde iyi sanat eğitimcileri var. Şimdi mesela bir Picasso'nun bir okulda ders verdiğini düşünürseniz onun zamanına yazık. Ben bazen diyorum yani 50 sene gittim geldim akademiye. Bu 50 senem sabah çıkıp akşam gelinceye kadarki zamanımı eğer sanata verseydim daha çok üretirdim. Ama sanat eğitimi de çok güzel, sanatın içinde olmak. Çünkü sanat bir ortam ister. Akademiler, sanat eğitimi veren kurumlar bir ortam yaratırlar. Biz mesela benim 50 yıllık hocalık hayatımda mezun ediyoruz belli bir düzeyde. Bir bakıyorsunuz bir iki sene sonra çok düşük seviyede kalmış bir ortam olmadığı için. Arkadaşlarıyla sanat konuşuyor, hocasıyla konuşuyor, bir tartışmaları sanat üzerine oluyor. Bunlar hep sanatı daha dinamik, genç hale getiren unsurlar. Bu nedenle sanat bir ortam ister. Sanat Şey, maddi ya da manevi bir destek ister. Önce yani bu ortamların var olup olmadığını konuşmak daha önemli. O yüzden bizde eğitimde başarılı kişiler sanat eğitiminin hocaları oluyorlar. Ama yani ondan sonra da sanatı bırakıyorlar. Oysa böyle bir şansı iyi kullanmak lazım ve sanatın da sadece sınırlı bir kesimde değil, daha geniş çevreye yayılması lazım. Bir vücudun damarları gibi en uç köşelere kadar sanat yayılırsa, sanatçı saygı görürse, sanatçının eserleri değer taşırsa o zaman o ülkede farklı olur, sanat yaşamı da farklı olur, eğitimi de farklı olur. Bugün yani sanatçıların çok iyi koşullarda yaşadığını ya da bir umut taşıdığını zannetmiyorum ama yine de çok dirençli olmalı.
Hı hı.
Ne kadar siz kendinizden sanata verirseniz, fedakarlık ederseniz o da size bunun karşılığını mutlaka verir.
Çok teşekkür ederim ve son olarak siz çok kıymetli bir sanatçısınız, bize de yol gösteriyorsunuz.
Rica ederim. Buyurun.
Gelecek sanatçı nesline önerileriniz, tavsiyeleriniz nacizane nedir?
Aslında o anahtarlar söylediklerimde var ama özetlemek gerekirse yani sanatın tadını çıkarmak, o heyecanlarını kaynağı olmasını sağlamak lazım. Müze görmek lazım, kendi toprağını tanımak, kültürünü tanımak. Ondan sonra sergileri kaçırmamak. Bugün birçok şansları var genç sanatçıların. İşte televizyon var, programlar yapılıyor. Onların eğitici rolünü dikkate almalı. Yani hiç olmadık bir zamanda bir bakıyorum TRT 2'de bir program. Yani ben bu yaşımda oturup seyrediyorum yani onu. İşte Mahir Güven soruyor, değişik şeyler, öğretim üyeleri, gençler konuşuyorlar. Hem o konuşmalarını tartıyorum. Yani onun bir insanından insan alacağı bir şey var. Kitaplar var, dergiler var, reprodüksiyonlar var, televizyonlar var, sergiler açılıyor, yurt dışına gitme şanslarınız var. Bunları değerlendirin diyorum. Heyecanınızı taze tutun. Yaşamınızda belki bazen ikinci, üçüncü plana düşebilir ama hiçbir zaman çok geri planlarda unutulmuş bir mesleğiniz olmasın. Onunla her zaman beraber olun, bütünleşin. Yani bunlar size mutlaka kapılar açacaktır.
Çok teşekkür ederim bu kıymetli fikirleriniz için.
Rica ederim.
Hem kendi adıma hem de ders belgeli adına çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.